Çarpıcı hikayesi Kraliyet Ailesi Tacın Sahibi iki Haziran Perşembe Viasat History'de başlıyor.
Pamuğu da ver, o da boyasın.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere kışlık hazırlıkların en güzellerinden bir tanesi olan bezelye konservesi nasıl yapılır?
Renkler çok yaparım, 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 yaparım. Yapmak.
Pamuğa da ver. Göster ona nasıl boyayacağını, bilmiyormuş. Merak ediyormuş Yade o da. Nasıl boyayacağım ben diyor. Pamuğa göster nasıl boyayacağını. Yade. Yade bak, pamuğa göster, bilmiyormuş Pamuk.